Evet, ilk sorumuz yeminle ilgili mürebbi sahip. Ee, biliyorsunuz veya daha doğrusu Müslümanlar arasında yaygın bir görüş var. Yemin etmek günahtır diye. Ama Kur'an-ı Kerim'i e, açtığımız zaman yani birçok yerinde yeminle ilgili örnekler var. Ama ilk soru o şekilde olsun. Yemin etmek günah mıdır efendim?
Efendim, yemin etmek günah değil. Allah'tan başkasına yemin etmek. Mesela oğluma bazı yapıyorlar efendim, oğluma yemin olsun efendim ne diyeyim, ana babama yemin olsun böyle böyle demek. Hani Allah'tan başkasına yemin etmek bu caiz değildir, bu haramdır. O, onun sebebine gelince yemin yemine ne zaman insan muhtaç kalır? Bir şahit bulunamayınca. Diyelim insan bir konuda bir konu açıklamak istiyor ki bu, bu, ama şahit yok.
Yani boş yere ve gereksiz yere böyle yemin falan edilmemeli.
Edilme ama şey gerekli olduğu zaman bile Allah'tan başkasına yemin edilmez.
Evet.
Sadece Allah'a yemin edelim denilebilir. Tamam mı? O niye? Ne demektir bu? Allah'a yemin ederim. Yemine insan ne zaman gerek duyar? Bir konu açıklamak istiyor ve şahit yok. Mesela mahkemelerde de oluyor.
Allah olarak şahidi göstermek.
Şahit yok. Ve şimdi şahit yoksa şahit yerine geçebilecek olan birisini gösterecek. Şimdi dese efendim falanca mesela baba, babama yemin olsun, anama yemin olsun falan ama bu o şahit olamaz ki. Zaten o insan o, o olayı görmediği zaman o orada yok, nasıl şahit? Eğer gerçekten o, o şahit ise onu mahkemeye getirebilir. Öyle değil mi? Onun için e, mesela Kur'an-ı Kerim'de var ki bir yerde bir konuda bir şahit bulunamazsa o zaman Allah'a yemin ederek iki kere, üç kere, dört kere neyse yemin ederek e, insan o şahit eksikliğini bu şekilde giderecek. Kendisini haklı, ol, haklı olduğunu göstermek için. Onun için Allah'tan başkasına yemin etmek haramdır İslam'da. Ama Allah'a yemin edilir.
Evet.
Allah'a yemin edilir.
Çok yaygın maalesef toplumumuzda işte çocuğumun üzerine yemin ederim ki, ne bileyim anamın babamın üzerine yemin ederim ki vesaire.
O, o yanlış. Bir de boş yere, boş yere efendim vallahi billahi boş yere demek bu da doğru değil.
Evet.
Allah adına diyorsun vallahi yani bu demektir Allah adına yemin olsun. O da uygun bir davranış değil ama bir insan adet gereği bunu yapıyorsa hoş bir davranış değildir. Ama e, yalan yere yapıyorsa zaten günah.
Evet. Evet, bununla ilgili hemen Tarık suresinde bir ayet var.
Hı hı.
Ee, yine yemin geçiyor içinde. O da şu şekilde. Ee, dönüş sahibi olan yağmur yağdıran göğe, nebat ile yarılan yere yemin ederim ki Kur'an hak ile batılı ayıran bir sözdür. O asla bir şaka değildir vesaire. Ama burada şimdi e, okuyucumuz ve e, pardon e, soruyu soran izleyicimiz e, bir bağ kuramamış arasında. Yani ne alaka gibi. Çünkü bakıyor burada işte dönüş sahibi olan, yani yağmur yağdıran göğe, sonra nebat ile yarılan yere, sonra yemin ederim ki Kur'an hak ile batılı ayıran bir sözdür. Yani bunun alakası nedir? Bunun hikmeti nedir daha doğrusu?
Evet, şimdi ben demin anlattım. Şimdi bir yemin neden edilir? Yemin aslında şahit yerine birini tutmak için değil mi? Şahit göster. Aslında yeminin asıl gayesi şahit tut, tutmak, şahit göstermek ve çünkü insan için Allah'tan başkası kimse bu şekilde şahit olamaz. Yani eğer diğer insan hiçbirisi şahit yoksa kim şahit? Allah. Çünkü bilgi sahibi olan bu.
Evet.
Şimdi bu ayet ve buna benzer birçok ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki ben yemin ederim, falanca şeye yemin ederim, falan ant olsun ki böyle birçok yer geçiyor. Nasıl ki burada diyor ki ben işte yağmur yağdıran, tamam, göğe yemin olsun ki. Ve, ve diyor ki şey, yağmur yağdıran göğe ve ne diyeyim yarılan diyor nebat neticesinde o ne diyeyim yarılan yere yemin olsun diyor.
Yarılan yere.
Hı hı. Şimdi niye Allah Teala yemin olsun? Allah diyor ki ben bunu şahit tutuyorum. Yani yemin manasında ben gökyüzünün bu hareketini, yani yağmur yağdırıyor. Şimdi vessema var mesela burada kelime orada. Vessemai zat-ı raci. Şimdi samanın bir manası da buluttadır. Yani biz sema derken biz gökyüzü ama bir manada bulut.
Yani gökyüzü.
Yani yağmur yağdıran buluta diyor. Tamam, veya göğe. Tamam, böyle yemin olsun. Çünkü gökten iniyor ya yağmur. Gökten iniyor. Yani ben şahit tutuyorum. Niye şahit tutuyorum? Diyor ki bakın siz görmüyor musunuz? Allahu Teala'nın bir kanunu var. Sizin bu e, bedeniniz için, sizin bu maddi vücudunuz için Allah'ın bir kanunu var. Sizin maddi vücudunuz e, aç kalınca, susuz kalınca ne oluyor? Yeryüzündeki sular çekiliyor. Değil mi? Gökten su, yağmur yağmazsa yeryüzündeki sular da çekiliyor. Allah Teala diyor ki bakın böyle durumda ben, ben ne yapıyorum? Gökten su, ne diyeyim, yağmur yağar. Yani gökten su iner. Bunun neticesinde yeryüzündeki sular da yukarıya doğru yükselmeye başlar. Şimdi Allah Teala diyor, Allah Teala burada diyor ki bundan hemen sonraki ayetinde ki bunlar e, bağ nedir? Yani ikisi arasındaki bağ nedir? Bağ şu. Allahu Teala kainat içinde onun kudret kanunlarında açık ve belli olan bazı olaylar şahit tutarak bazı manevi durumları anlatır. Çünkü manevi durumlardan insanlar habersizdir. Maneviyat da maneviyat dünyasını Allah-u Teala açıklamaya çalışır. Oradaki kanunlarını açıklamaya çalışır ve anlatır ki efendim şu maddi dünyada kanun neyse manevi dünyada da kanun aynıdır. Tamam mı? Kanun aynıdır. Maddi dünyada kanun, maddi dünya ve manevi dünyada kanun aynıdır. İkisi geçerlidir. Tamam mı? İkisi de aynı kanunla yürütülüyor. Gökten su inmeyince yeryüzünün suyu da kayboluyor. Aynı şekilde Allah Teala demek istiyor ki ey insanlar, man, manevi olarak siz kurumaya başlayınca nasıl düşünüyorsunuz ki efendim gökten su yani vahiy inmeyecek. Gök suyu inmeyecek. Eğer beden için Allah Teala o kadar tedbir alıyorsa, o kadar tedbirli davranıyorsa o zaman e, sizin ne diyeyim ruhunuz için ki ruh ebedidir. Ruhunuz için Allah Teala niye tedbir almayacak? Anlatabildim mi? Orada Allah Teala orada bunu anlatmak istiyor ki sizin efendim maddi dünya baktığında, Allah'ın kainatına baktığında zaman gökten her zaman ihtiyaç duyulduğunda su iner ve ondan sonra diyor ki bakın, bakın bu Kur'an e, hakla batılı ayırt eden bir sözdür. Tamam bu? Yani nasıl ki maddi dünyada e, ma maddi dünya su ihtiyacı duyduğu zaman Allah gökten mutlaka su indiriyorsa aynı şekilde dünya manevi olarak kuruduğu zaman da gökten su iniyor. Yani manevi su yani e, vahiy iniyor. Ve böylece Allah Teala o ikisi arasındaki babu. Yoksa alakasız ayetler değil ki efendim bir yerden Allah Teala diyor ki gök su indiriyor yemin ederim ama bir de diyor ki bu Kur'an efendim batıl sözü değildir veya Kur'an ne diyeyim e, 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 hak ile batıl ayırt eden bir sözdür. Tamam, o bu, bu şekildeki yağmur geliyor ihtiyaç duyduğu zaman fiziksel manada ama manevi dünyası da kurduğu ve insanlar, ruhlar maneviyatı kurduğu zaman gökten Allah-u Teala manevi su yani vahiy indiriyor. Ve bunu Allah-u Teala ne yapıyor? Niye bunu, bunu bu şekilde yemin ediyor? Bu göstermek istiyor ki hem maddi dünyadaki maddi kainatı kurallarını e, e, koyan Allah'tır ve manevi dünyadaki kurallarını koyan Allah-u Teala'dır ve aynı kural maddi dünyada aynı da manevi dünyada yürürlüktedir. Ve onun için e, ne diyeyim e, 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 onun için Allah Teala diyor siz görmüyorsunuz ki yeryüzü diyor ölmek üzereydi. Allah Teala bu vahiy indirdi. Vahiy indirdi.
Evet.